İstişare ediyor. En son Hazreti Osman ve Hazreti Ali üzerinde kalıyor ve Hazreti Ali'ye, Hazreti Osman'a veriyor halifeliği. Şimdi Hazreti Ali bu üç halifeliği de yani Hazreti Ebu Bekir'e de beyat ediyor. Tabi bu ilk beyat o Beni Sakife olayında olmadığı için bir belli zaman sonra ki böyle bir yani birkaç görüş var ama yani bana kuvvetli gelen görüş benim bilgime göre, yani belki bilmediğim bir şey olabilir. Hazreti Fatıma'nın vefatından sonra ancak 6 ay sonra beyat ediyor Hazreti Ali Hazreti Ebu Bekir'e. Ve oradaki bir konuşmaları önemli. Hazreti Ali diyor ki Hazreti Ebu Bekir'e, yani senin faziletini inkar etmiyoruz diyor. Hazreti Ebu Bekir de diyor ki senin ehli beytten olman benim her faziletimden üstündür diyor. Şimdi konuşma bu ve Hazreti Ali beyat ediyor Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ömer'e de beyat ediyor. Hazreti Osman'a beyat etme konusuna gelince Hazreti Ali ama en baştan beri kendisinin halife olması, yani kendinin daha uygun olduğu görüşünde baştan beri de. Ancak Hazreti Ali'nin Ebu Bekir ve Ömer'i kendinden üstün olduğunu söylediğine dair rivayetler var. Ve bunu Şia'dan bazıları da diyor ki biz diyorlar Ali'yi üstün tutacağız ama o Ebu Bekir Ömer'i kendinden üstün olduğunu o diyorlar ifade etti. Yani ne yapalım o dediğine göre biz de deriz diyen Şia'dan insanlar var. Ama Hazreti Osman'a da beyat etti Hazreti Ali. Şimdi Hazreti Osman döneminde bir ihtilaflar çıktı. Neler çıktı diye bir bakalım. Hazreti Ömer radıyallahu anh kendi döneminde sahabinin büyüklerini Medine'de tutuyor. Onlarla istişare ediyor. Ancak vazifeli gönderirse. Yani bir memlekete vali tayin etti. Orduya komutan tayin etti. Bir memlekete işte zekat amili tarif etti. İlim öğretmek üzere muallim tayin etti. Bu şekilde sahabenin büyük alimlerini ancak böyle vazifeli gönderiyor. Onun dışında Medine'de tutuyor ve onlarla istişare ediyor. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ali mesela en çok istişare ettikleri Hazreti Ali ve diğer büyük sahabeler bunlarla istişare ediyor. Ve bir başka şey var. Hazreti Ömer valilerine en küçük taviz vermiyor. Mesela Amr ibn As Mısır'da. Amr ibn As'ın oğlu Mısır'da vali. Bunun oğlu bir deve mi at mı yarıştırıyor. Bu Mısırlı birinin işte atı devesi neyse bunun oğlunun atını geçiyor. Sonra o da seviniyor işte geçtim geçtim diye. Bu da sinirleniyor, dövüyor o Mısırlıyı.
Sonra Amr İbn As diyor ki sen ne yaptın diyor. Bu şimdi diyor halifeye giderse bilgi diyor biz yandık. Tutuyor Mısırlıyı hapsediyor. Ki gidip de şikayet etmesin beni diye Hazreti Ömer'e. Bu Mısırlı'nın babası Mısır'dan kalkıp Medine'ye geliyor. Hazreti Ömer'e bildiriyor durumu. Hazreti Ömer çağırtıyor Amr İbn As'ı ve oğlunu ve adamı, o hapsettiği adamı. Tabi bir şeylerde hani o hoşafın yağı kesiliyor diyordum ya, şimdi ödü patlıyor Amr İbn As. Mesela Muaviye için diyorlar ki bir şahıs diyor ki Muaviye diyor kölesinin korktuğundan daha çok Ömer'den korkardı diyor. Yani Hazreti Ömer radıyallahu anh çok şiddetli davranıyor valilerine, haksızlık edene. Amr İbn As geliyor. Sen diyor yani Allah'ın hür yarattığı insanları mı köleleştirdin sen diyor. Niye hapsettin bunu? O veriyor adama sopa. Diyor ki al şu sopayı, bu diyor vali büyük adamın oğlunu bir döv bakayım burada. Adamı kendini döven Amr İbn As'ın oğlu da dövüyor. Kendini dövdüğü gibi. Şimdi diyor babasını da döv. Adam diyor ki babası beni dövmedi diyor. Yani tamam diyor ben hakkımı aldım. Ya o hapsetti seni, yok diyor o beni diyor dövmedi. Yani tamam diyor ben hakkımı aldım. Tamam adalet var. Şu memlekette adalet var. Peki diyor gönderiyor bunu. Bazıları diyor ki ya bizi böyle valiyi halka karşı diyorlar. Böyle yaptırma itibarımız kırılır. Siz ne diyorsunuz ya diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor kendine kısas yaptırmak istedi diyor. Kısas yaptırdı. Ben size mi diyor ayrıcalık tanıyacağım? Ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefatından önce diyor ki kimin malından aldım? İşte malım. Gelsin alsın. Kimin sırtına vurdum? İşte sırtım diyor. Gelsin vursun. Yani Allah'ın peygamberi benim sırtım, yani tabii ki Allah'ın peygamberi mukaddestir, Allah'ın Resulüdür ama benim sırtım hak, hukuk daha mukaddestir. Kimin sırtına vurdum? Gelin diyor vursun sırtıma. Ben diyor Resulullah böyle demişken diyor Aleyhisselatü Vesselam ben size diyor ayrıcalık mı sağlayacağım diyor. Valilere ayrıcalık yok. Hatta öyle şey vardır. Mesela bir orduya işte şeyi tarif ederken harp mevzuunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle elindeki çubuk bir kaldırıyor, fark etmeden bir adamın karnını çiziyor. Böyle arkasında duruyormuş biri. Ona diyor ki al diyor sen de benim karnımı çiz. O diyor ki yok diyor ey Allah'ın ben diyor öyle şey yaparım. Yani kazayla oldu zaten de ben yapmam öyle şey diyor. Yani al diyor sen de benim karnımı çiz diyor. Hani ben bir yanlış bir şey yaptım. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendine karşı bir başkasının bedenine karşı bir şey yapmıyor. Yani bana da kısas yapıyor. Hazreti Ömer diyor ki siz kimsiniz diyor. Yani vali olup da ne olacak diyor. Allah'ın Resulü kendine kısas yaptırmak istedi diyor. Şimdi Şey bu yönetim ve Hazreti Ömer döneminde mesela biraz böyle müreffeh yaşamaya kalkışan valileri görevden alıyor. Çok şiddetli davranıyor valilerine o noktada ama böyle öyle valisi de var ki şimdi gönderiyor valiyi, sonra valilikten alıyor, geri merkebin üstünde geliyor. Hiçbir şeysi yok valinin. Yani orada böyle yemiş içmiş, sadece yaşayacak kadar yemiş içmiş, valilik görevini yapmış, hiçbir şey biriktirmeden geri gelmiş. Diyor ki sen benim kardeşimsin, ben de senin kardeşinim diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh onlara. Mesela bir keresinde bir ordu göndermiş. Şimdi ordu kumandanı biraz böyle yağ çekecek Hazreti Ömer'e. Orduya diyor ki işte şu hediyeyi diyor halifeye götürelim. İşte bir kısım böyle mücevherat bir kutuda getiriyor. Şey diyor ki o kölesi mi kapıcısı mı yani bir şey anlatıyor. Diyor ki içeride Hazreti Ömer bir bağırdı, zannettim ki bir büyük olay oldu. İçeri girdim ki diyor o kutudaki mücevheratı çarpmış yere, adamı dövüyor, diyor ki topla bunları. Adam hem dayak yiyor hem topluyor mücevheratı. Sonra diyor ki bana bak şu mücevheratı hemen götüreceksin diyor. Sen geri götürene kadar o ordu dağılırsa, çünkü ganimet şeylere dağıtması lazım o gazilere. O ordu dağılırsa seni yaktım diyor. Yani topla götür hemen ver. Şimdi böyle yaşıyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Hazreti Ömer'den sonra Hazreti Osman halife oluyor. Hazreti Osman'ı suçladıkları ya da hani fitne olmasına sebep olacak birkaç şey söylüyorlar. Bir tanesi yani onun içinde suç denecek bir şey değil. Mesela ashabın büyüklerinin beldelere dağılmasına izin veriyor. Mesela Ebu Zer gidiyor, başka sahabi dağılıyor. Yani bu bir yani suç yanlış değil de hani devlet yönetimi olarak Hazreti Ömer yanında tutuyor ve istişare ediyordu onlarla. Hazreti Osman dağılmalarına izin veriyor. Akrabalarını vali tayin etti diye suçluyorlar. Ama mesela Muaviye'yi Hazreti Ömer de vali tayin etmiş ama Muaviye'nin ödü patlıyor Hazreti Ömer'den. Şimdi akrabalarını vali tayin etti diye suçluyorlar. Mısır'da Amr bin As halife, onun yerine Abdullah bin Sa'd bin Ebi Sarh'ı vali tayin ediyor. Bu Abdullah bin Sa'd da bir dönem irtidat etmiş, yani dinden dönmüş, sonra yeniden Müslüman olmuş. Şimdi bu sebeple bir de Amr bin As'ın da canı sıkılıyor, kendini halifelikten ayırdı diye. Onun aleyhine çokça konuşuyor Amr bin As. Bir de o şahıs da böyle sert mizaçlı bir şahıs. Sert davranıyor Mısırlılara. Şikayete geliyorlar Hazreti Osman'a. Hazreti Osman bir mektup yazıyor Abdullah bin Sa'd'a. Böyle kınayan şiddetli bir mektup. Abdullah bin Sa'd o şikayet edenlerden bazılarını dövüp öldürüyor dayaktan. Bir de fazla da aldırmıyor. Şimdi bu mesele Mısır'da bir öfkeye sebep oluyor.
Bunun yanında istişare içinde yani böyle Hazreti Ali ile onlarla da istişare ediyor ama yani mesela bir hüküm verdi. Hazreti Ali gelip de itiraz edince dinliyor Hazreti Ali'yi. Onun döneminde bir olay var. Bir 6 ay yani 9 ay geçmeden bir kadın evleniyor, çocuk doğuruyor. Diyorlar ki çocuk 9 ayda olur. Bu 6 ay gibi bir zaman geçmiş. Diyorlar ki bir şey var. Yani bu işte zina mı etti evlilikten önce? Hazreti Ali işte ona bir zina cezası verecekler böyle hatırladığım kadarıyla. Hazreti Ali müdahale ediyor. Diyor ki bakın diyor Kur'an-ı Kerim'de bir yerde anneler 2 tam yıl emzirirler buyuruyor çocuklarını ayet-i kerimede. Bir yerde de hamilelik ve sütten kesme 30 aydır. Demek ki diyor 6 ay olabilir hamilelik. Ha tamam diyor ve bu yani modern tıpta da aşağı yukarı şey olur. Yani 6 aylık bir çocuk bir böyle makineye şuna buna bir şeye bağlamadan 6 aydan sonra yaşaması muhtemeldir. Yani tıbbi şeye de uygun bu günümüzde. Ama o zaman hamileliğin tam kaç ay olduğunu bile o kadar bilemiyorlar o zamanki bilgiyle. Şimdi Hazreti Ali müdahale ettiği oluyor böyle ama Hazreti Osman böyle kendi akrabalarına biraz daha istişare ediyor onlarla. Daha fazlaca istişare ediyor. Tabii bu Hazreti Osman'la akrabalarının ilişkileri mesela Hudeybiye'yi düşününüz. Hatta o Beyat-ı Rıdvan'ı. Şimdi Mekke'ye birisi konuşmak üzere gidecek elçi olarak. Hazreti Ömer'e diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sen git. Diyor ki benim orada akrabam yok ki Osman gitsin diyor. Onun diyor akrabaları var. Hani Hazreti Osman o dönemde gidiyor. Akrabaları hemen diyor ki akrabamıza dokunmak yok. İşte sen diyorlar gel şeyini yap yani haccını et. Yani sana izin var umreni yap. Ama biz diyorlar şeyleri yani Müslümanları kabul edemeyeceğiz. Yani akraba bağı o dönemde kuvvetli bir şey. Hazreti Osman'ı o dönemde devlet görevlerinden yani bir kısım şeyi de haklı değil. Yani mesela Muaviye'yi Hazreti Ömer de halife tayin etmiş ama valilere karşı Hazreti Ömer gibi şiddetli davranmıyor. Ama şikayetler olduğu zaman halkı çağırıyor hac dönemlerinde. Hazreti Osman döneminde yani en çok işte muhaliflerinin de şikayetlendiği şey diyorlar ki işte akrabalarını çağırıyordu göreve. Onlarla çok istişare edip vazifeleri çokça akrabalarına vermişti diyorlar. Şimdi burada bir şey daha var.
Mesela isyan oluyor. Şimdi isyan olurken birçok şey var. O zaman Abdullah bin Sebe diye bir şahıs var. Bunu bazı Şiiler diyorlar ki Abdullah bin Sebe diye biri yok yani günümüzde. Şimdi günümüzde Ebu Hureyre diye bir adam da yok. O hayali bir şahıs diyenler var. Yani el insaf şimdi Ebu Hureyre diye bir şahıs olmaz olur mu? Abdullah bin Sebe diye bir şahıs da var. Bunu mesela Taberi tarihinde güzelce anlatıyor. Hatta Hazreti Ali'nin onunla bir kısım mükalemeleri de var. Şimdi bu şahıs Hireli bir Yahudi. Bu önce Şam'da Hazreti Ali'yi yani taraftarı gibi görünerek Hazreti Osman dönemi bir fitne çıkarmaya çalışıyor. Ama Hazreti Muaviye o zaman yönetici. Muaviye tebaa ile iyi geçiniyor da. Yani öyle bir şey kabiliyeti de var Muaviye'nin. Bir şiddetli bir şahıs değil yani tebaasına karşı. Yani durup dururken böyle bir şiddet göstermiyor. Bu Muaviye bunu çıkartıyor Şam'dan. Mısır'a gidiyor. Mısır'da tam fitneye uygun ortam var. Amr bin As var. Yönetime muhalif. Abdullah bin Sa'd şiddet gösteriyor. Orada Ali taraftarlığı diye bir şey çıkartıyor. Bir de işte burada çok zulüm var diye çevredeki şeylerine işte başka şehirlere mektuplar yazıyor. Orada bir fitne ateşi körüklüyor. İşte Mısır'dan, Basra'dan birkaç beldeden Hazreti Osman'ın hilafeti döneminde Medine'ye geliyor insanlar. Asi güruh. Hazreti Ali'ye diyor ki Hazreti Osman yani nasıl davranayım? Diyor ki bunlara diyor böyle hani güzel konuş diyor böyle işte yumuşak uyumlu konuş diyor gönder diyor. Hazreti Osman o dönemde mesela sahabi diyor ki savaşalım bunlarla, yok diyor benim için savaş olmasın işte Müslüman kan dökülmesin diyor Hazreti Osman. Onlarla konuşuyor Hazreti Osman. Bir böyle güzelce konuşuyor. İşte Allah'ı hatırlatıyor, itaati hatırlatıyor, işte haksızlıklara karşı engel olacağım gibi böyle bir yumuşak güzel konuşuyor. Şey sönecek gibi isyan. Mervan geliyor Hazreti Osman'a. Diyor ki bu iş olmadı ki diyor. Şimdi yani bunlara diyor şiddetli davranman gerekir. Bak şimdi diyor hani böyle zayıf durumda göründüm. Bunlar asi oldu. Seni sanki böyle korkuttu, sindirdi, sana asi oldu. Böyle olmaz ki diyor. Yani şiddetli davranman lazım. Hazreti Osman diyor ki ben ne konuşacağım? Zaten konuştum diyor. Ben diyor gidip bir konuşayım. Yani sen diyor git konuş Hazreti Osman. Yani ne konuşacaksın? Bu gidiyor işte siz kimsiniz diyor. Yani bize karşı çıkmışsınız, bize düşmanlık ederseniz şöyle ezeriz filan bir sert konuşmalar yapıyor Mervan. Yeniden öfke çoğalıyor. Ve sonuçta Hazreti Osman radıyallahu anh şehit ediliyor.
Bu ihtilafların yani daha sonra işte Muaviye'nin karşı çıkması, Hazreti Ali'nin bir zoraki hilafete getirilmesi. Yani isyancılar sonra dağılamıyorlar. Birini diyorlar halife tayin etmemiz lazım. Hazreti Ali'ye gidiyorlar, halife ol diye kabul etmiyor Hazreti Ali. Sonra diyorlar işte Medine'de şöyle zulüm yapacağız, cinayet, katliam yapacağız diyorlar. Hazreti Ali mecburen mescitte halifeliği kabul ediyor ve sonra bildiğimiz olaylar gelişiyor. Ve sonra bu Muaviye'nin karşı çıkması, savaşlar ve sonra Hazreti Ali